Evet, birim dönüşümü sorularımıza devam edelim şimdi. otuz iki milyon kilopascal demiş. Kaç Pascal diyelim, aynı şey olmasın. Evet. Kilo biliyorsunuz üçtü. Pascal birim olduğu için basınç birimi sıfır. O yüzden üstten alta geliyorsunuz. Yukarıdan aşağı iniyorsunuz. Hemen yan tarafa özetleyelim. Hatırlarsanız birim kısmı sıfırıncı basamaktı. Desi, deka, hekta, kilo, mega, giga ve tera vardı. Aşağıda da desi, santi, mili, mikro, nano ve piko vardı. Basamaklar bir, iki, üç, altı, dokuz ve on iki idi. Aşağı inerken büyüdüğümüz için piramit gibi, askerler gibi on üzeri artı ile çarpıyorduk. Yukarı giderken de e, komutana gidiyormuş gibi, tek kişiye gidiyormuşuz gibi küçülüyorduk ve on üzeri eksiyle çarpıyorduk. Şimdi kilodan Pascal'a gidiyorsunuz. Yani yukarıdan aşağı iniyorsunuz. otuz iki kilopascal'ı on üzeri altı kilopascal olarak yazalım. on üzeri altı sorunun kendisi. O zaman on üzeri neyle çarpacağız? Yukarıdan aşağı gittiğimiz için artıyorsunuz. on üzeri artı üçten otuz iki çarpı on üzeri dokuz Pascal olur. bin iki yüz kilo Newton kaç Newton diyor. Kilo yine üç, Newton yine bir birim, sıfır önünde var. Ee, o zaman ne olacak? Kilodan sıfıra gene aynı bin iki yüz çarpı yukarıdan aşağı indiğim için kilodan Newton'a on üzeri artı üç, on iki çarpı on üzeri beş. Burada da üç, altı, bir daha yedi, beş çarpı on üzeri eksi yedi var. Milimetre küp kaç desimetre küp diyor. Mili üç demek, desi bir demek. O zaman e, miliden desi aşağıdan yukarı gidiyorum ve iki basamak gideceğim. on üzeri aşağıdan yukarı gittiğim için eksi iki, beş çarpı on üzeri eksi dokuz. Litre dakikayı santimetreye çevireceğim. Ben biliyorum ki öğrenmemiz gereken neydi? bir litre bir desimetre küptü. Yani bu aslında yirmi desimetre küp bölü dakika demek. Bunun altında da bir var. Üst pay kısmını ayrı düşüneceğim. Sanki ayrı bir soru. Payda kısmı sanki ayrı bir soru gibi düşüneceğim. Desiden santiye, desinin basamak değeri bir santim, iki aralarında bir basamak var. Aşağı iniyorsunuz, büyüyorsunuz. yirmi çarpı on üzeri artı bir. Fakat burada unutmamamız gereken küp. Bunun kübünü alacağım. Bir dakikayı da unutmayalım. Kaç saniye? altmış saniye. Buradan bu olur. Bunlar gider. bin bölü üç çıkar. iki yüz elli yedi milyon joule Kaç megajül diyor. E, Joule dediğimize göre birimin kendisi bu. sıfır, mega altı. Aşağıdan yukarı gidiyorsunuz. on üzeri eksi altı ile çarpacaksınız. Yani ne olur? iki yüz elli yedi megajül olur. yirmi metrekare kaç kilometre kare diyor. Önünde yine hiçbir şey yok. sıfır. Burası üç. Ee, aşağıdan yukarı gidiyorum. O yüzden eksileceğim. Yani eksi yirmi çarpı on üzeri eksi üç basamak. Karesi dediği için karesini aldım. yirmi çarpı on üzeri eksi altı. iki çarpı on üzeri eksi beş kilometre küp.